Kolay gelsin. Hoş bulduk.
O sana gösteriyor zaten. Bez şu kadar kirli, bu kadar kirli. Evet. Ama şey yapıyor ha. Temizleyerek siliyor. Kirli suyu alıyor,
Hocasının adını getiremiyorum. Oraları çıkaramaz. Geçen de Erbil'e, tamam, geçen de Erbil'e sahile gidiyor. Sen bir arkadaşın vardı ya diyor.
Merhabalar. Video. Buralıyız, Balçovalıyız.
Ananım da Balçovalı.
Öyle mi?
Evet.
Üç taneydi.
Evet, evet, kendi yapımındır.
Kolay gelsin.
Benim çizgim bellidir. Sağdan soldan omuz atan olur, kendi takın olur, onlar yapıyor. Ben değil.
Şurada da soğuk sıkım zeytinyağı var.
Çizgini kaybetmezsen
sıcaktan biraz şey olmuş olabilir.
Hani ama kendini üzme. Yok ya, üzmem. Hayır. Meyve var,
Satmak ister misin?
Yarın